Verilmeyen bölüneni bulmak. Evet, örneğimizde bir sayımız 8'e bölünmüş. Bölüm yani sonuç 34 bulunmuş. Kalan da 5. Evet, burada yaptığımız işleme biz sağlama işlemi diyoruz. Bu yolla biz bölünen sayımızın kaç olduğunu kolayca bulabiliriz. 34 ile 8'i yani bölen ile bölümü çarptık. 272. Eğer kalanımız 0 olsaydı o zaman işlemimiz burada sona erecekti. Ama kalanımız 5 olduğu için 272'ye 5'i de ekleyerek 277 olarak bölünen sayımızı bulmuş olduk. Şimdi ikinci işlemimizi yapalım. Evet, bir sayı 9'a bölünmüş, sonuç 15 çıkmış, 6'da kalmış. Ne yapıyoruz? 15 ile 9'u çarpıyoruz. Evet, 135. Silelim bu 4'ü. Elde olan silebilirsin. Evet, 135'e ne yapacağım?
6 ekleyeceğiz.
6 ekleyeceğim.
15 çarpı 18. 8 kere 5 40, 40'ın 0 elde var 4, 8 kere 1 8, 4 daha 12. 1 kere 5 5, 1 kere 1 1. 0, 5 2 daha 7, 1 1 daha 2. Kalanımız da 9 olduğu için 270'te 9'u topluyorum.
Evet, 279. Demek ki buradaki yıldız sayımız kaçmış?
279.
279. Evet, dördüncü işlemimizde yine sayımız 32'ye bölünmüş. Sonuç 43. 24'te kalmış. Ne yapıyorum? 32 ile 43'ü
Çarpıyorum. 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. 6, 9, 8 daha 17, 17'nin 7'si elde var 1, 2 1 daha 3, 1 de aşağı.
evet, 1376.
76.
24'te kalan olduğu için burada ne yapalım? 1376'ya 24'ü ekleyelim.
24 ekleyelim. 6 4 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 8 2 daha 10, 10'un 0 elde var 1,
7, 2 daha 9, bir de elde geldi. 10 oldu. Evet, şimdi 10'un 0 elde 1.
10'un 0 elde var 1, 4, 1 daha 1400.
1. Evet, demek ki ben hangi sayıyı bölmüşüm 32'ye? 1400'ü. Evet, 5. işlemimize bakıyoruz. 15'e bölünmüş sayımız. Bölüm 18 çıkmış. Kalan da 7.
8 kere 5 40, 40'ın 0 elde var 4, 8 kere 1 8, 4 daha 12, 1 kere 5 5, 1 kere 1 1.
0, 5, 2 daha 7, 1, 1 daha 2, 270. Bir de kalanımız vardı 7. 270 ile 7'yi topluyorum. 277.
Evet, teşekkür ederim. Evet, sayımız 25'e bölünmüş. Bölüm 16, kalan 3. 25 ile 16'yı çarpıyoruz.
6 kere 5 30, 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 2 12, 12'ye 3 daha 15. 1 kere 5 5, 1 kere 2 2. 0, 5 5 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 2 2 daha 4. 400. Kalan da 3 olduğu için 403 topluyorum.
Evet. Evet, verilmeyen bölünenimiz kaçmış?
3.
403. Evet, sayımız 8'e bölünmüş. Bölüm 17, kalan 3. 8 ile 17'yi çarpıyoruz.
8 kere 7 56, 56'nın 6'sı elde var 5. 8 kere 1 8, 5 daha 13, 136, 53 vardı.
Evet, kalan 136'ya 3'ü ekliyoruz. Kalan sayımız 3'tü.
9.
139. Demek ki verilmeyen bölünenimiz 139.
139'muş. Burada da 12 ile 13 çarpıyorum. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1. 6, 3 2 daha 5, 1, 156. Kalan da 4 var burada. 156 ile 4'ü topluyorum. 160.
Evet, verilmeyen bölünenimiz 160 olarak buluyoruz.
160. Şimdi 24'te 17'yi çarpıyoruz. 7 kere 4 28, 28'in 8'i 50 var 2, 7 kere 2 14, 2 daha 18. 1 kere 4 4, 1 kere 2 2, 8, 8 4 daha 12 eder. 12'nin ikisi elde var 1, 2, 2 daha 4, 428. Burada da kalan 16. 428 ile 16'yı topluyorum. 8 6 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 3 1 daha 4, 4 aşağı.
Evet, sayımız 14'e bölünmüş. Bölüm de 14 olarak bulunmuş. 14 kere 14 diyorum.
4 kere 4 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 4 kere 1 4, 1 daha 5, 1 kere 4 4, 1 kere 1 1. 6, 5 4 daha 9, 1, 196.
Evet, 196'ya kalan sayımız olan 3'ü ekliyoruz.
Evet, kaçmış sayımız?
199.
Şuraya aşağıya yaz, karışmasın. Demek ki verilmeyen bölünenimiz 199'muş.